Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Bu arada ben neden hep böyle yapıyorum? Çünkü böyle açınca arkadaşlar yapamıyorum. Yani böyle yapınca arkadaşlar açamıyorum. Nedense. Neyse arkadaşlar, bir dakika ya. Tekli arkadaşlar az kasacağız. Ya doğru, daha doğrusu hiç. Bu arada arkadaşlar e, az önce o maç yapıyordum, video çekeyim dedim tek başıma. Arkadaşlar doksan dokuz olduk R P'de, yüz yapacağız. yüz yüz yüz. Bu maç arkadaşlar yüz yapmayı düşünüyorum. Bakın dokunmaları göster. Bence kapalı kalsın ya. O kadar da gerek yok. Mikrofonu kapatalım da. Arkadaşlar bu skarları nasıl çıkartıyorlar ya desensiz olmasına rağmen? Ya da desenli mi onu da bilmiyorum. Tamam valla tamam tamam. Ve kral. Bu kim oğlum? Ha bu arada ben hala arkadaş, bu arada söylemeyi unuttum herhalde. Ben arkadaşımın hesabını kasıyorum. Arkadaşlar ee, hatta bugün aynısını bu videoyu çektim de bozuldu arkadaşlar ya. Yanlışlıkla sildim, o yüzden tekrar çekiyorum. Saat yedi arkadaşlar, sekize geliyor. Abi yapma ya bu. Buraya hiç kimse atlamasın abi, ben hemen mutlu olmasın. Oğlum adamlar ikili ikili atlıyor ya bildiğin. Kaç. Şimdi ikileri boşver. Şurada bir cam basacağım.
Açamıyorum. Bir şey de yok mu zaten?
I got supplies.
Şimdi kutumuz iyi. <clears throat> İki kişi var. Şuraya gideceğim. Bir dakika. Kabul edeyim de. <clears throat> Acaba bu diğer adamlar nerede ya?
Buradan çok güzel yedi kill aldık. Buraya kaç kişi geldi lan? Şöyle havamızı atalım neyse. Ne verecek onu merak. A V M lütfen abi. Of, A V M. Şu U M P kalsın diyorum. O yüzden O K'yi atacağım. Bir M yedi olsa iyiydi ya. Bir A V M'si çekelim. Dürbünü de takalım. Şöyle dürbün kalsın böyle ya. Öyle.
Benim telefonum sende mi Doruk?
Yok değil.
Nerede?
Bilmiyorum. Biz devam edelim arkadaşlar. Ee, babaannem bir şey sordu da. İşte telefonu. Şöyle lootlayalım arkadaşlar. Bunlar da çok şey yokmuş ya. Bunu level, bunu basalım ya. Basalım arkadaşlar. Yani iyi olur. Basarsak güzel. Şöyle enerjimizi fullleyek. Hadi be. Bu, bu da bir bitmedi. Sonunda zahmet oldu ya. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Evet arkadaşlar. Bu, burada bu part bir olsa da arkadaşlar hesabını kasıyorum. Part bir. Açıklamaya da koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dışarıda çok güzel yağmur yağıyor herhalde, yıldırım ilk kere çarptı, üç kere falan. Böyle hava bu bir beyaz oluyor, bir siyah oluyor yani yıldırım. Ve şeye gidelim ya. Ee, işte arkadaşlar biz buraya cami diyoruz. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar. İşte tümü açtık bakalım küfür edecekler mi? Türk var oyunda. Ya da boş ver, kapat abi. Takımda kalsın işte. Biraz hastayım arkadaşlar. Burnum tıkalıyor.
Aşağıda büyük bir savaş var. Neyse boş ver. Bir dakika, taktik. Çok akıllısın ya. Kanki. Öylece şimdi. Biraz mermi toplayak. Bir de arkadaşlar şu kasa anahtarı var ya. Acaba orası A V M veriyor mu? Bende şey bıçağı da var. Geri dönüştü işte. Siz boş ver arkadaşlar ya. Gelin biz şu kasa anahtarı var ya. Ya da boş ver, kill önemli. Bırak da bırak.
Head toward this point.
Arka sıkıyor. Oğlum alma şunu ya. Oğlum dört x ne alaka? Arka sıkıyor. Ee, artık oraya bir oynayalım ya. Aha. Baydık. Star Brands. Oynayalım hemen.
Garibim ya. Ben tava arıyordum ya. Size bunu videoda göstereceğim dedim. Şimdi birini bıçak tavalamamız lazım. Deveyi bıraktık gidiyoruz. Birini bu, bu yakınlarda adam var. Gördü. Uf, son anda bebeğim. Arkada full adam sıkıyor bana. Aha bir adam daha. Tamam. Kanka geleceğim sana, bekle. Akşam yana bakın. Ve bakın gördüğünüz gibi çok güzel bu. Arkada Megi. Oğlum senin ağzına burnunu kırarım lan burada. Ve U M P'yi bırakacağım, mermi yok. M dört çekeceğim. Bunda mermi yok ki ya. Ha, bunda varmış. Başka var mı? Yok. Acaba M yedi mi alsak la? Şu arkada bir yerde M yedi yüz altmış iki vardı. Bunda mermi var. Bir sürü.
Lan nasıl ölmüyor lan? Abi ne? <laughs> Güzel yirmi bir leş. Yine bir A V M maç. Biri geliyor ama nerede?
I need consumables.
Bir etrafa kontrol lazım. Gördüm. Oy cana bak ya.
We are number one.
Çok güzel bir gün oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.